Abi bir saniye, bir saniye. Alacağım. Cafer'e yapıştır. Cafer'e yapıştır.
Bozüyük maçı var. Şanlıurfaspor'un Bozüyük'ü de yeneceğine inanıyorum. Onu da yendik mi sanırım bu işi bu sene başaracağız. Futbolcular kızıyor.
Sağ olun.
Ahmet yandan alın.
Tamam, bir şey olmaz.
Şöyle görüntü yandan alın.
Evet Sayın Valim.
Sayın Valim, üç birlik net bir galibiyet, neler söyleyeceksiniz?
Yani hepimiz çok keyif aldık. Güzel bir maç oldu. Çocuklar iyi bir mücadele gösterdiler. Urfalılara teşekkür ediyoruz. yirmi beş bin seyirci vardı. Hanımlar buradaydı, çocuklar buradaydı. Aynı şekilde devam edelim diyoruz. Küfürsüz, kavgasız, centilmence iyi futbolla Bankasya'ya doğru gidelim diyoruz.
Teşekkür ederiz.
Hemen...
Allah yardım etti. Zor olan kolaya döndü, daha zorlaştırmanın alemi yok.
Yok, adam alkışladı biz de. Ben o yüzden dedim ki ya niye bizi alkışlıyorsun yani? Biz ne yaptık? Hakem vermiş kararı, bizim bir şey yok demeye gittim. O da o da şey yaptı.
İş tamam orada, icraat ne yapacaksın?
Siz istişare edin.
Tamam.
Ona göre Tamam, istişare edin.
ben Sayın Valim'den görüşürüm.
Hadi başarılar.
Arkadaşlar.
Efendim, maçtan çıktım geliyorum. Tamam.
Çok önemli iki maç var önümüzde. İkisi de bir tanesi şampiyonluğa oynayan bir takım. Bir tanesi de ilk beşin en kuvvetli adaylarından bir tanesi. Her zaman söylediğim gibi tek tek bakmak lazım. on ikinci maçta bunu söylemiştim hatırlarsan. on iki maçta kazanmak gerekir diye. yedi tanesi bitti, beş tanesi kazanmak inşallah.
Başarılar hocam, sağ olun.
Vallahi biliyorsun daha önce de Bursaspor'da e, yenilgi almıştık, yenilgimizi oralarda almıştık. Hem onun rövanşı oldu. E, çok güzel bir maç oldu. Futbolcuları tebrik ediyorum. E, aynı zamanda seyircilere de teşekkür ediyorum. Bundan sonra sürekli böyle e, doldururlarsa çok güzel olacak. Adım adım şampiyonluğa ilerliyoruz. İnşallah sonunu getireceğiz. Teşekkür ederim.
Bu tahriklere kapılmayalım. Bizim çünkü sahamızı kapattıkları anda biz yani şampiyonluğa giden bir takıma tabii her türlü Sahamızın kapanması için arkamızda gelen bir Balıkesirspor var. Bu Balıkesir'e bu toleransı vermeyelim, bu şansı vermeyelim. Biz maçımızı izleyelim, gollarımızı izleyelim. Şanlıurfa'ya ve sizlere teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz başkanım.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Vallahi her hafta diyoruz bizim dönüm maçımız, dönüm maçımız diyoruz. Bir dönüm maçı geçti, bir dönüm maçı daha şu anda önümüzde çok e, zorlu bir Bozüyük maçı var, onu düşünmek zorundayız. Ama bugün gördüğünüz yani biz çok inandık bu işe. Taraftarımızla beraber Bank Asya'ya adımızı yazdıracağız. Teşekkür ediyoruz buradan. Herkese çok teşekkür ediyoruz.
Başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun.
Urfaspor takımı Bank Asya'ya bir adım daha yaklaştı. Neler söyleyeceksin?
E Zaten biz Bank Asya olarak bakıyoruz. Takımın kalitesi, e, bireysel oyuncuları, her şey ortada. E, oynadığımız futbolda e, gerçekten neticeye bakarak oynamamız gerekiyor artık. Yani üç, bu saatten sonra iyi futbol veya kötü futbol yok. üç puan üç puandır.
Şanlıurfaspor Bugsaş üç bir yendi, gol attınız. Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi güzel bir maç oldu. Ee, arkadaşlarım herkesi kutluyorum. Çok iyi mücadele ettik. Bunun karşılığında da üç puanı aldık. İnşallah e, bu seriye haftaya devam ederiz.
Bozüyük maçında oynamayacaksınız. Takıma bir mesajınız var mı?
E, bütün arkadaşlarımı e, gönülden destekliyorum. E, inanıyorum onlara. İnşallah o maçından da altından çok iyi bir şekilde kalkacaklar. En iyi şekilde e, maçı alacaklarına inanıyorum.
Sağ olun. Şanlıurfaspor Bugsaş üç bir yendi. Neler söyleyeceksiniz?
Ee, az önce de konuştum. Ee, önemli bir engeli aştığımızı düşünüyorum. Bozüyük, e, bu pardon Bursaspor bu ligin en iyi takımlarından biri olduğunu düşünüyorum. Çünkü futbol oynamayı bilen bir takım. Ama tabii bu engeli geçtiğimiz için çok mutluyuz. Önümüzde altı tane final niteliğinde bir maçlarımız kaldı. İnşallah iyi olacağını düşünüyorum. Sağ olun.
İnşallah sağ olun.
Sağ olun, başarılar.